Oyun piyasasının en büyük isimlerinden birisi. İsmini gencinden yaşlısından herkes biliyor. Yani Grand Theft Auto serisi. Daha doğrusu G T A. Bizim söyleyiş tarzımızla G T A. Bu arada size şöyle bir ekstra bilgi vereyim. Amerikalılar Grand Theft Auto serisine kısaca G T A derken biz G T A diyoruz. Bu da ekstra bilgi olsun. Her neyse, bu videomuzda sizlerle birlikte G T A serisinin dördüncü oyunu olan G T A dört neden başarısız oldu onu konuşacağız. Tamam tamam, G T A dört fanları hemen köpürmesin. Bildiğiniz gibi G T A dört G T A San Andreas'tan dört sene sonra çıktı. G T A San Andreas iki bin dört yılında çıkarken G T A dört iki bin sekiz yılında çıktı. Ancak G T A dört G T A San Andreas'tan başarısız olarak niteler, nitelendirildi. Peki bunun nedeni neydi? İşte biz bu videomuzda bunu konuşacağız. Hadi daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Bunun en büyük sebebi fizik motorudur. Rockstar G T A dördün gerçek bir oyun olması için çok ağır bir fizik motoru kullandı. Ama bu oyun motorunu optimize etmekte zorlandıkları için oyundan bir şeyler çıkartmak zorunda kaldılar. İlk işleri haritayı küçültmek oldu. Harita normalde G T A San Andreas'ın iki katı olacaktı ama fizik motoru yüzünden küçültüldü. Sonra da uçakları kaldırdılar. Sebebi oyunun optimizasyon sorunlarıydı. Bunları yaptıktan sonra G T A dördü piyasaya sürdüler. Sonra proje G T A beş içinse fizik motorundan vazgeçtiler. Mesela Red Dead Redemption ikide hem fizik motorunu hem açık dünyayı optimize edebildiler. Ama G T A dört ve G T A beş dönemi bu olay için mümkün değildi. İşte şu anda karşınızda ise G T A dördün beta'daki haritasını görüyorsunuz. Sizce G T A dört daha başka hangi sebeplerden G T A San Andreas'ın altında kaldı? Yorumlar kısmında görüşmek üzere.